Dinler Tarihi serimizin üçüncü videosu olan Budizm'e hoş geldiniz. Bu bölümde tarihin en gizemli karakterlerinden birisi olan Buda'nın ya da gerçek ismiyle Siddhartha Gautama'nın prenslikten hiçliğe, oradan ise insanı kamile giden yolculuğunu ve bu yolculuğu sırasında oluşan felsefi inanç sisteminin detaylarına girecek, tüm dinler tarihi bölümlerinde olduğu gibi Budizm'in yola nasıl çıktığını ve günümüzde yoluna nasıl devam ettiğini araştırıyor olacağız. Budizm özellikle İslam dininin kalbi olarak tasvir edilen tasavvufla da yakın bağları olduğu için önemli bir inanç felsefesi ve pek çok İslam aliminin de feyz aldığı bir bilgi kaynağı. Gelin iki bin beş yüz senelik bu inanç sisteminin gerçeklerini birlikte bulalım. Milattan önce altıncı ve beşinci yüzyıllar arasında Hindistan'ın Shakya Krallığındayız. Kralın eşi bir gün bir rüya görür. Bu rüyada Hintliler tarafından kutsal kabul edilen beyaz bir fil, Kraliçe Mahamaya'ya burnunun üstünde bir lotus çiçeği verir ve çiçek kraliçenin vücudunun içine girerek dağılır. Sabah uyandığında gördüğü düşü eşine anlatan kraliçe yakın bir zaman sonra gerçekten hamile olduğunu anlar. Olaydan etkilenen kral danışmak için zamanın bilgelerinden yardım alır ve rüyayı açıklamalarını ister. Bilgeler doğacak olan bu çocuğun kaderinde iki yol olduğunu söylerler. Eğer sarayda kalıp bir kral olursa Hindistan'ın gördüğü en büyük ve en yüce kral olacağını ama saraydan giderse dünyayı cehaletten ve kötülükten arındıracağını söylerler. Bunun üzerine kral soyunu korumak ve krallığının büyümesi için oğlu doğduktan sonra onu resmen altından bir kafese kapatır ve devasa sarayda dünyanın dertlerinden uzak bir şekilde büyümesini sağlar. Öyle ki Buda henüz on beş yaşındayken onu alelacele evlendirerek iyice yerine bağlı kalmasını kendi çapında garantiler. Lakin kader ağlarını örmektedir. Buda'ya yıllar boyunca ülkede hiçbir dert yokmuş, dünya bir cennetmiş gibi anlatılmıştır. Ama merakına yenilen genç Buda bir gün tedbirli kıyafet saraydan kaçıp şehrin sokaklarına kendini atar ve gördükleri karşısında adeta şok olur. Hastalık, fakirlik, yaşam zorluğu, açlık ve ölüm. Genç prens tüm bu kavramlardan uzak yetişmesine rağmen sarayın duvarlarının hemen dışında hayatın gerçekleri acı bir şekilde yüzüne çarpar. Özellikle dini sistemin fakir insanlara içi boş nameler atarken bu sistemin mensuplarının yaşadıkları hayatları görünce derin düşüncelere dalar.
Gördüğü bu gerçekler karşısında genç prens sarayın sahte ve şatafatla çevrilmiş dünyevi hayatında barınamaz hale gelir. Ve bir akşam prensliğini, servetini, eşini ve yeni doğmuş çocuğunu arkasında bırakarak saray hayatından çekip gider. Her şeyini geride bırakmış bir gezgin olarak Hindistan'ın güneyine doğru yolculuğuna başlayan Buda, gördüğü Brahmanist dini düzen karşısında şok olur. Bu sisteme göre Brahman inancının yönetici rahipleri neredeyse krallarla aynı forsa sahiplerdir. Hastalandınız mı? Bir Brahman rahip dua için sizden para alır. Ölünüz mü var? Düğününüz mü var? İbadet mi edeceksiniz? Hepsi Brahman rahiplerin kontrolünde yüzlerce farklı şey için para ödemenizi gerektiren bir sisteme dönüştürülmüş ve halk işçi sınıfı en altta olacak şekilde büyük bir sınıf sistemine bölünmüştür. İnsanoğlunun hayattaki yerini arayan Buda, bu körü körüne inanılan ve insanları sömüren sistemin yanlışlarının hemen farkına varır ve yaratılışta daha derin bir anlam olması gerektiğini düşünür. Koca ülkede diğer diğer gezen Buda, insanların temel olarak bazı kavramlar üzerinde yoğunlaştığını fark eder. Adalet nedir? Dürtülerimizi kontrol edebilir miyiz? Ve öldükten sonra bizi ne bekliyor? Gibi sorular ülkenin dört bir yanında insanların cevap aradıkları şeylerdi. O dönemde insanlar doğanın döngülerini takip ederek samsara adı verilen bir olgu yaratmışlardır. Samsara, insanın doğmasını, büyümesini, ölmesini ve yeniden doğmasını temsil eden bir zincirdir. Lakin bu reenkarnasyon halkası aslında bir nevi dünyevi hapishanedir. Ve bir ruh ancak bu halkadan çıkarsa gerçekten doğumu tadabilecektir. Tek sorun şuydu: kimse bunun nasıl yapılacağını bilmiyordu. Brahman rahipler sürekli tanrılara adak adı altında para ve erzak kurban edilmesiyle kişinin bu zincirden çıkabileceğini söylüyorlardı. Lakin tek yaptıkları bu şekilde kendi ceplerini doldurmaktı. iki bin beş yüz yıl önceki bir inanç sistemiyle günümüz ne kadar benziyor değil mi? Buda yollarda geçen yıllardan sonra Hindistan'ın kadim ormanlarında aynı kendisi gibi sistemi sorgulayan ve samsara zincirinden çıkmaya çalışan keşişler topluluğuna rastlar. Liderleri Alara, Buda'ya meditasyon sanatının inceliklerini öğreterek zihni dünyevi tüm dış etkilerden arındırarak insanın kendi özünü keşfetmesi gerektiğini gösterir. Bu sanatta ustalaşmak normalde seneler sürer. Ama Buda o denli doğal bir şekilde dingin zihin seviyesine inebilmektedir ki saatlerce dikkatini dağıtmadan meditasyonda kalabilmektedir. Ondaki bu yeteneği gören Alara, genç Buda'ya topluluğun yeni lideri olmasını teklif eder. Fakat alacağı yanıt hayır olacaktır. Buda henüz yolculuğunda aradığı nihai gerçeği bulamamıştır ve bir topluluğa liderlik etmeyi kabul ederse yine benzer sorunlar döngüsü içinde dünyevileşeceğini düşündüğü için topluluktan ayrılıp yoluna devam eder.
Ganj Nehri'nin kıyılarında dolaşırken farklı bir grupla daha yolları kesişir. Bir önceki grubun aksine bu topluluk insan zihnine değil bedenine odaklanmaktadır. Bu kişilerin inançlarına göre bedenimiz ruhumuzun tekamül yolundaki en büyük engelidir ve onu sürekli olarak sınırlarına kadar zorlayarak bastırmamız gerekir. Öyle ki topluluktaki inananlar kendilerini uzun süre aç susuz bırakmakta, güneşin tam altında saatlerce meditasyon yapmaya çalışmakta, neredeyse sürekli olarak kendilerine fiziksel işkenceler yapmaktalardı. Böylelikle bedenlerinin etkisinin küçülüp ruhlarının gelişeceğine inanıyorlardı. Rivayet edilir ki Buda bu gruplarla ömrünün altı senesini geçirmiş ve gerçeği arayışında akla gelen tüm ekstrem beden zorlayıcı teknikleri uygulamıştır. Nefes tutma egzersizleriyle kendini havasız bırakmış, utanç gibi kavramlardan arınmak için çırılçıplak etrafta dolaşmış, çok ama çok katı diyetlere girerek kendini aç bırakmış. Ve nihayetinde ne mi olmuş? Ölmek üzere bir şekilde son anda şifacıya yetiştirilmiş. Buda'nın anlattıklarına göre yaşadığı deneyim bedenini o denli acılar içinde bırakmış ki zihni bu altı sene boyunca bedeninin yaşadığı acıdan dolayı hiçbir zaman sakinliğe ve huzura erişememiş. Aydınlanmaya giden yolun fiziksel acıdan geçmediğini öğrenen Buda bu gruptan da ayrılarak arayışına devam eder. Deneme yanılmayla geçirdiği seneler ve ekstrem uçlarda zihnini ve bedenini zorlaması Buda'yı yeni bir teknik denemeye iter. Dengeleme. Buda meditasyon yetenekleri ve beden terbiye metotlarını harmanlayarak kendi zihninin ve algısının derinliklerine dalarak yıllar geçirir. Ve aslında bireyin kendi özünü anlamasının imkansız olduğunu fark eder. Yollarda geçirdiği yıllar boyunca doğanın, şehirlerin, insanların ve bizzat kendinin ne kadar değiştiğini ve değişmekte olduğunu anlar. İşte tam bu sebepten ötürü kişinin mutlak olarak özünü anlaması imkansızdır. Çünkü bizzat özümüz bile geçen yıllarda sürekli değişmektedir. Bu sebepten dolayı Buda kişinin özbenliğini keşfetmeye çalışmasının aslında bireysellik yoluna girmesine sebep olan ve egosuna daha da bağlanmasını sağlayan bir sorun olduğunu anlar. Çünkü sürekli değişen ve en büyüğünden en küçüğüne tüm yaratılmış şeylerin birbiriyle mutlak şekilde bağı olan bir varoluşta kişinin aydınlanması kendine odaklanmakla olmaz. Tam tersine kendini bu devasa ve sonsuz ağın bir parçası olarak görüp kendinden vazgeçmesiyle olabilirdi. Bu konsepti daha iyi anlamanız için şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki aydınlanma yolculuğuna çıktınız ya da çevrenizde çıkanlar oldu. Genelde kişilerin yaptıkları şey şudur. Ben kimim, neyim, amacım ne? Bunu bulmak için kendileriyle ilgili bin tane analiz yaparlar. Sevdikleri yemeklerden sevmedikleri huylarına her şeyi kalem kalem yazarlar. Ve bir yerden sonra o kadar kendilerine fixlenmiş hale gelirler ki sonsuz evreni anlamak isterken kendi benlikleri içerisinde hapsolurlar. Halbuki esas bakmamız gereken kendimiz değil, bu evrendeki bütünlüktür. Aç bir hayvanı beslemek, yanmış, zarar görmüş bir ormanı yenilemek, zorda kalan muhtaç birine yardım etmek, çevremizi koruyup güzelleştirmek, Varoluştaki her şeyi daha ileriye, daha kutsal olana taşımak ve bu esnada kendi hırslarımızdan, kendi arzularımızdan yavaş yavaş vazgeçmek. İşte Budistlerin yaşarken ölmek dedikleri olgu budur. Dünyayı kendi imajınızdan yeniden tasarlamak değil, zaten hali hazırda kurulmuş sonsuz düzende kendi imajınızı bulmaktır. Yeni bilinç düzeyiyle bildikleri tüm teknikleri birleştirmeye hazır olan Buda, küçük bir kasabanın eteklerinde sakin bir yer bulur. Güzel ağaçlar ile bezenmiş, kenarında parıldayan suları ile akan bir nehri olan cennetten bir doğa parçası. Günümüz Bodhgaya'sı olan bu yerde Buda bir akşam büyük ve ulu bir ağacın gövdesine yaslanarak meditasyon yapmaya başlar. Rivayetlere göre kırk beş gün boyunca minimum su ve gıda ile devamlı meditasyon halinde günlerini geçirir. Bu derin yolculuğu onu daha önceki tüm varoluş seviyelerine götürür. Garip varlıklardan hayvanlara, insanlara ve kelimelerle tanımlayamayacağı daha başka varoluşlara. Buda'ya göre tüm bu varlıksal seviyeler ne kadar üst düzey, ne kadar kutsal olursa olsun hepsi samsara'nın sonsuz döngü zincirine bağlıdır. Hatta o dönemin çok tanrılı dininin kutsal tanrıları bile bu yaratılış, yıkım, yeniden yaratılış döngüsünün tutsaklarıdır. Bu uzun yolculuğun sonunda Buda insanlığının en derinliklerine ulaşarak benliğindeki kutsal özü bulur ve bu sayede artık benlik kavramını tamamen yitirir. O artık bir birey değil, samsara'nın zincirini kırarak aydınlanmış, yaşarken ölümü tatmış bir varlıktır. Bu aydınlanış seviyesi günümüzde nirvana olarak bilinir. Tasavvufta ise insanı kamil olarak adlandırılır. Bu seviyede artık kişinin bir egosu, bir benliği kalmaz. Büyük evliyaların kitaplarına dikkat ederseniz ben dediklerine denk gelmezsiniz. Sürekli kendileri için biz derler. Çünkü artık onlar bütünün bir parçası haline gelmişlerdir. Buda yıllar sonra öğrencilerine artık onun için bir daha ölüm ve yeniden doğumun olmayacağını, bu gelişinin artık son olduğunu söyler. Tıpkı yine evliyanın dua ederken Rabbim bizi son gelenlerden eyle demesi gibi. Sonunda Buda aradığını bulmuştur. Bundan sonra huzur içerisinde, köşesinde ömrünü geçirdi sananlarınız olabilir. Halbuki mutlak gerçeği bulan herkes gibi o da insanlığa ve yaratılışın ilerlemesine karşı duyduğu sonsuz empatiye dayanamaz ve nasıl yapacağından emin olmasa bile erişebildiği herkese gerçeği anlatmaya başlar. Tasavvuf felsefesinde bu noktaya hakikat kapısı denir. İnsanın gelişimini sembolize eden dört kapının son aşamasıdır. Bir önceki kapı olan marifet kapısından geçen aydınlanmış ruh, tanrısal sırlara vakıf olmuştur. Lakin yolculuğuna devam edip kendini en üstün mertebe olan hakikat kapısına sokmasının bir yolu vardır. O da ilahi bilgiyi geri dönerek diğer varlıklarla paylaşmak. Bu uğurda ilerleyenler tüm evliyalar, tüm peygamberler gibi kimi zaman aşağılanırlar, kimi zaman dövülürler, dışlanırlar, hatta kimi zaman öldürülürler. Ama yollarından asla dönmezler ve ne olursa olsun gerçekleri anlatmaya devam ederler.
Buda daha önce yıllarını geçirdiği eski aydınlanmayı arayan grup arkadaşlarının yanlarına döner. Gruptakiler ondaki değişimi anında fark ederek onun yoluna yoldaş olacaklarını açıklarlar. Buda onlarla bilgilerini ve tekniklerini paylaşarak onların da Nirvana'ya ulaşmasını sağlar. Zamanla grup hızlı bir büyüme göstererek belli bir kitleye ulaşmıştır bile. Lakin Nirvana'ya giden yol her ne kadar herkese açık olsa da doğal olarak pek çok insanın buna ayıracak vakitleri pek yok. Bunun üzerine Buda, Brahmanların yıllarca halkı sömürmek için kullandıkları karma kavramını yeniden özüne çevirmeye başlar. Brahmanlara göre karmanızın iyi olması için tanrılara sürekli adaklar adamanız gerekmektedir. Ve zenginler maddi güçlerinden dolayı Brahmanlara daha çok para verdikleri için onlar sonraki hayatlarında yine zengin olacak, fakirler ise paraları yetmeyip adak adayamadıkları için yine fakir geleceklerdir. Evet, saçma ama insanlara bir yalanı yıllarca tekrarlarsanız onun gerçek olduğuna inanmaya başlarlar. Buda ise karmanın tanrılara sunulan adaklarla ya da parayla ilgili değil, zengin fakir ayırt etmeden yapacağınız iyilikler, yardımlar, dürüstlük, ahlak ile gelişebileceğini insanlara öğretmeye başlar. Böylelikle şartlardan ötürü bu yaşantısında nirvana'ya erecek imkanınız olmasa bile bir sonrakinde güzel karmanızdan ötürü daha ruhani gelişime açık bir yaşam sürme şansınız ve nihayetinde bir gün nirvana'ya erişme şansınız olacaktır. Buda'nın bu dramatik öğretisi yüzlerce yıldır halkın kanını emen sembolik ritüeller ile onların parasını alan Brahman rahiplerin gücünü yerle bir eder. Artık insanlar ruhani gelişimin para ile ya da sembolik ritüeller ile olmayacağını, iyi ahlak, iyi davranışlar ile olacağını benimsemeye başlarlar. Zamanla Buda'nın öğretileri nüfuslu aileleri ve Brahman rahipleri dahi etkiler. Buda seksen yaşında hayata gözlerini yumduktan sonraki iki yüz sene boyunca öğretileri Hindistan'da yavaş yavaş yayılmaya devam eder. Lakin ironik bir şekilde Budizm'in esas globalleşmesi inancın barışçıl felsefelerinin tam zıttı olan bir karakter tarafından gerçekleştirilir. Hindistan'ın büyük ve zalim kralı Asoka. Hindistan'ın neredeyse çoğu bölünmüş krallığını kendisi için fetheden bu zalim kralın en büyük zevklerinden birisi ona karşı gelen liderlerin boğazlarından aşağı erimiş bakır dökmektir. Fakat zalim kral milattan önce iki yüz altmış iki senesinde yine zaferle ayrıldığı bir savaştan sonra bir anda değişir. Derler ki fethettiği yerde Buda'nın öğretilerini içeren yazıtlar bulmuş ve bunları okuduktan sonra kendisinden ve yıllar boyunca yaptıklarından tiksinmiştir. Kral Asoka bir daha asla savaşmaz. Bütün köleleri özgür bırakır. Ölüm cezasını yasaklar. Tanrılar için hayvan kurban etmeyi suç ilan ederek yasaklar ve pek çok hayvan türünü koruma altına alır. Ülkenin dört bir yanında fakirler için hastaneler, yemekhaneler, ibadethaneler yaptırır.
Dünyanın dört bir yanına Budist rahipler göndererek felsefenin ve barışın yayılmasına yardımcı olur. Takip eden neredeyse bin beş yüz sene boyunca Budizm öğretisi bölgeyi domine eder. Refah ve zenginliklerle dolu bir periyot oluşturur. Bu dönemin en önemli meyvelerinden birisi de işte burada, Nalanda şehrinde oluşur. Dünyanın bilinen en eski üniversitesi. Dünyanın dört bir köşesinden gelen alimler, bilgeler ve öğrenciler bu üniversitede bilgilerini paylaşıp felsefenin, bilimin ve bilginin tüm dünyaya yayılmasında rol oynarlar. Yıllarca süren refah ise ne yazık ki on birinci ve on ikinci yüzyılda İslam kisvesi altında yapılan saldırılar ile biter. Hint coğrafyası İslam devletleri tarafından saldırıya uğrayarak değişmeye ve Budizm'e ait tüm üniversiteler ve ibadethaneler yakılmaya başlar. Bu sürecin etkisi ve yıkımı günümüzde bile Pakistan-Hindistan bölünmesi ve muhtemelen yakın gelecekte yaşanacak bir savaş ile milyonların ölmesiyle sonuçlanacak. Ne yazık ki bu gibi olaylar İslam felsefesinin özündeki ılıman yaklaşımın bizden olmayan herkes kafirdir ve ölmelidir felsefesine dönüşerek dinin günümüzdeki yozlaşmış halini almasına sebep olur. Bu da bir sonraki dinler tarihimin konusu olacak. Budizm tüm bu yıkımdan sonra son yıllarda yeniden değişen dünyanın inanç sisteminin sembolik kavramlardan felsefi kavramlara dönüşmesiyle yükselişe geçmiş durumda. Bireyin kendi içinde herhangi bir bakanlığa, bir otoritenin koyduğu kurallara ihtiyaç duymadan Nirvana'ya gitmesini savunan felsefe günümüzün katı ve yozlaşmış dinlerine karşı yeniden bir sığınak haline gelmeye başladı. Lakin sembolik kavramlar ile yozlaşmış semavi dinlerin etkisinde geçen uzun seneler Budizm'i de biraz etkilemiş durumda. Günümüzde pek çok kişi Buda'ya tapınmaya, onun heykellerinin önünde ibadetler etmeye devam etmekte. Onlarca sahte rahip kendinin Buda'nın enkarnasyonu olduğunu söyleyerek insanları kandırmakta ve özellikle batıdan gelen turistleri ruhani aydınlanma kampları gibi kavramlar ile dolandırmaktadırlar. Tüm bu yanlış bilgiler yüzünden pek çok insan Budizm'i aynı Hinduizm gibi çok tanrılı bir din zannediyor. Oysa ki hiç alakası yoktur. Budizm'de mutlak bir yaratıcı kavramı vardır ama dile getirilmez. Çünkü insan gibi basit bir canlının bu kavramı hiçbir şekilde idrak edemeyeceği bilinir ve bu sebepten bu kavram neredeyse hiç tartışılmaz ve düşünülmez. Çoğu uzman önümüzdeki yüz sene içerisinde din kavramımızın tamamen değişip günümüzdeki darmadağın olmuş sahte sembolik kavramlar, otoriter yönetimler ve ayrımcılıktan sıyrılıp işin özüne, felsefesine doğru kayacağını düşünmekteler. Bu öngörüler kulağa biraz radikal geliyor ama etrafınıza şöyle bir bakın. Pek çok kişinin daha şimdiden artık kendini deist olarak sınıflandırdığını görmeye başlamışsınızdır. Zaten işin özüne baktığınızda da tüm inanç felsefesinde doğayı, insanları sevmeyi, iyilik yapmayı, kötülüklerden sakınmayı bulursunuz.
Siz zaten bunlara göre yaşayan bir bireyseniz başka birilerinin size şunu yap, git bunu kes, bana şu kadar para ver, Tanrı adına kan akıt, onu yap, bunu yap demesine ihtiyaç duymaz, kendi doğru yolunuzu çizer ve belki bu hayatta, belki bir diğerinde nihai hedef olan insanı kamil ya da nirvana'ya ulaşarak yolculuğunuzu bitirirsiniz. Ama kafanızı kuma gömmeye devam ederseniz olacağınız tek şey Buda'nın da dediği gibi sonsuz bir döngü zinciri olan samsara'da bir başka halka olmaktır. Samsara ve yeniden doğuş ile ilgili yakında yeni bir video yapıyor olacağım. Takipte kalmaya devam edin. Kanalın büyümesine destek vermek için katıl butonuna tıklayarak üyeliklerden bir tanesine abone olmayı ve beğendiğiniz videoları da çevrenizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.